Rize'nin Ardeşen ilçesi Tunca beldesinde iki bin dokuz yılından beri yapılan tahta araba yarışması için yarışmacılar hazırlıklarını yapıyor. Formulaz yarışlarına hazırlanan yarışmacılarsa çay sezonu devam eden bölgede tahta arabalarının sağlamlıklarını test etmek için araçlarında yaş çay taşıyor. Formulaz'ın başlamasını büyük bir heyecanla bekleyen yöre insanı arabalarının sağlamlığını çay taşıyarak test ediyor, bir yandan da yarışarak hazırlıklarını yapıyor. Tahta arabaların arkasına takılan taşıyıcı parçanın üzerine yaş çay bezleri yüklenerek çay bahçesinden alım yerine kadar götürülüyor.
Levent, oraya bir çaksaydın. Gamalas. Aynısı ha, onun gibi aynı makasa bak. Ha. Görüntüsü güzel olsun.
Bunlar niye burada duruyor baba? Baba.
Evet.
Evet, çay nakliye hazır.
Evet, yolculuğumuza çıkabiliriz.
Kimi zaman bir buçuk iki kilometrelik mesafeden çay taşınan tahta arabalar bu şekilde sağlamlık testinden geçiyor.
Hem sağlamlığını test ediyoruz, hem bakıyoruz ne kadar dayanıklı, ne kadar süre atan, ne kadar sürede bu aşınma payı var. Onu test ediyoruz. Sağ salim geldik, yüklerimiz tamam, her şey tamam. Bizde de bir şey yok, görüyorsunuz. Sağ salim bugün testi başladık. Yarın Allah kerim.
Formulaz yarışlarında yarışmacı olan tahta araba sahipleri kendi aralarında da yarışarak bir yandan da hazırlıklarını yapıyor.
Evet, bu yıl hazırlanıyorum. Hedefim şampiyon olmak. Rakip tanımıyorum. Kenan Sofuoğlu'na da meydan okuyorum buradan. Tabii yüz elli kilo şu anda yok var. yüz otuz kilo da ben varım. iki yüz seksen kiloyu hiç benim demedi yani. Araba gidiyor yani. Sıkıntı yok.
Tahta arabalarla çay taşınmadan önce düzenli bakımı yapılıyor.
Şu anda çay taşıma seferine çıkacağımız için lastikleri yakmamak adına yağlıyoruz ve dağ lastiklerini takıyoruz.
Yarışma için yapılan tekerlekler dağ lastiği adını verdikleri ve tırtıklı olan tekerleklerle değiştiriliyor.
Bu çamurlu yollardan ineceğimiz için kaydırmamak adına dişli lastik takıyoruz şu anda. Yoksa uçurum bizi bekler.
Hem tekerlekler hem de direksiyon parçaları yağlanarak taşıma işine uygun hale getiriliyor.
Yağlamasak bu yanar ve kırılır. Yolda kalırız.
En son uçacağım araba buydu. Son anda bir karar değişikliğiyle başka bir aracı aldım. İkinci aracı aldım. Onda kaza yaptım. Bu sağlam kaldı işte. Bu seneki yarış olursa bununla yarışacağım.
Çay taşındıktan sonra ise görülen eksikliklerin giderilmesi için tahta arabalar yeniden atölyede bakıma alınıyor ve formulaz yarışmaları için en uygun hale gelmesi için uğraşılıyor.
Şimdi direksiyon takımımızı yağlıyoruz ki virajları kolay dönelim. Çok az daha.
Tüm bu süreci çocuklarsa yakından takip ediyor.
Tekerlek. Nerede bu?
Bölge kültürünün önemli bir parçası olan ancak zamanla unutulmaya yüz tutan tahta araba geleneğinin yeniden canlanmasıyla beraber çocuklar da tahta arabaya merak sardı.
Taşıyın. Ah, delik var. Taşıyın çabuk. Ah. Zor.
Bunu da geldi.
Kim binecek? Ama burada abim bisiklet sürüyor. Tamam, bu kolay. Ben de bineyim. Ya ben binmek istiyorum. Hayır, iki kişilik olmuyor. Sen buraya geç.
Kimi zaman atölyelerden arabaları kaçıran çocuklar mahallede hep birlikte tahta araba sürerek keyifli anlarda yaşıyorlar.
Direksiyon, direksiyon, sağ sol. Bırak, bırak. Kayacak. Herkes ayağını kaldırsın. Geliyoruz.
Formulaz Derneği Başkanı Murat Gül, Formulaz etkinlikleri sayesinde bölge kültürünün bir parçası olan tahta arabayı tanıttıklarını belirtti.
Herkes e, yarışa da hazırlanıyor. Fakat e, çayı da ertelememek için bu şekilde bir formül buldular. Arabanın arkasına römork tarttılar böyle, hem çayı taşıyorlar hem de e, işlerini görüyorlar.
Hadi.